Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yaklaşık 3 yıldır videolar yapıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır takip eden kardeşlerimiz biliyorlar. Dünya olaylarından özellikle bahsediyoruz ki Müslüman kardeşlerimiz tedbirlerini alsınlar, dünyada yaşanan olaylara dikkat etsinler ve dünyada yaşanan olayları iyi anlasınlar diye arkadaşlar. Biz bu olayları neye göre yorumladık dedik? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerine göre Efendimiz Aleyhisselam bizi unutmadı, Allah dostları bizi unutmadı, alimlerimiz bizi unutmadı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerine sahip çıktılar. Ciltler dolusu kitaplar yazdılar. Bize ulaştırdılar. O kitapları yazmak için ömürlerini feda ettiler. Ne için? Ümmeti Muhammed'e hizmet etmek için, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın davasına hizmet etmek için ve Allah Teala hepsinden razı olsun. O kitaplar bize kadar ulaştı. Bugün bu kitapları Müslüman kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Bu kitaptaki bilgileri Müslüman kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Bu kitaptaki bilgiler maalesef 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 Müslümanlar tarafından unutulmuş, hatta itibar edilmez bir hale gelmiş arkadaşlar. Biz bu konuları anlattığımız zaman bu konuların ulaştığı insanların çoğu bu konuları algılayamıyorlar. Neden? Çünkü insanlara yapay bir İslam gösterilmiş. Yapay bir İslam öğretilmiş. İslam'ın sıcaklığı insanlara etki etmemiş. Hakikati etki etmemiş. İnsanlar şüphe içerisinde. Müslümanım diyor ama birçok insan bugün acaba öldükten sonra hayat var mı? Haşa Allah Teala var mı? Bir yaratıcı var mı gibi içlerinde şüphe barındırıyorlar arkadaşlar. Bunu nereden biliyoruz? Birçok konu söylendiği zaman, ayet söylendiği zaman acaba diyor. Adam itiraz edebiliyor. Yani eski sistemde beşikte başlıyorlardı ilim öğrenmeye. Ki hadis-i şerif var, çocuklarınızı beşikte eğitmeye başlayın. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. 4 yaşında İslami ilimlere başlıyorlar. 7-8 yaşlarında hafız oluyorlar. 10-15 yaşlarında muhaddis oluyorlar. Eski alimler arkadaşlar. 20 yaşlarında kitap yazmaya başlıyorlar. Yani böyle zatlar bu ciltler dolusu kitap yazmışlar. Bugün şimdi abdest almayı sorsam bilmeyen, Fatiha okumayı bilmeyen insanlar, Müslümanım diyen insanlar, biz videolarda bu konuları anlattığımız zaman, bu zatların rivayetlerinden bahsettiğimiz zaman itiraz edebiliyorlar arkadaşlar. İşte bu neye sebep olacak? Kendi felaketlerine sebep olacak. Aslında bizim bütün yaptığımız videolardaki sonuç neye çıkıyor? Bütün insanlığın hayrına çıkıyor. Ya bir mantıklı düşündüğünüz zaman eğer bu olaylar böyle gerçekleşecekse Peygamber Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor. Biz de önümüzde yaşanacak olayları bildiriyor. Tedbir almamız için, o günlerde ne yapmamız için bizleri uyarıyor. Biz bunlara uyduğumuz zaman o karanlık karışık günlerde hem dünyamızı hem de ahiretimizi kurtarmış olacağız. Ebedi bir hayatımızı kurtarmış olacağız. Böyle önemli bilgiler bizimle paylaşılıyor. İşte bugün dünya düzenini anlamak için, dünyada yaşanan olayları anlamak için, bakın hiç kimse anlayamıyor dedik. Bak bu iddialı bir sözdür arkadaşlar. Dikkat edin. Dünyada şu 3 yıldır videolar yapıyoruz. Geçin bakın videolarımıza. Yeni takip eden kardeşlerimiz için söylüyoruz. Geçmişteki videolarımızı izleyin. 3 yıl içerisinde bütün söylediklerimiz tek tek gerçekleştiğini göreceksiniz. Bunu biz nereden biliyoruz? Haşa kahin değiliz.
Biz bunları hadis-i şeriflerden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerinden çıkarıyoruz. Zaten merak edip her gün yeni yeni kardeşlerimiz katılıyorlar arkadaşlar aramıza. Merak eden, dediğim gibi daha bu konular hiç kimseye ulaşmış değil. Şu andaki sayı çok azınlık arkadaşlar. Çok fazla insana ulaştıracak Allah Teala, ileride göreceksiniz. Çünkü bu konular çok değerli konular. Bu konuların sahibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Biz aracıyız. Size ulaştıran bir aracıyız. Dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince, anlatabildiğimizce bu konuları sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Asıl sahibi bu konuların Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Bizim kanalımızda uydurma bir söz, uydurma bir rivayet bulamazsınız arkadaşlar. Allah muhafaza. Biz Müslümanlara sesleniyoruz. Yarın bir gün ahirete çıkacağız. Biz bu kanalımızdaki videolarla Allah Teala'nın huzuruna çıkacağımıza inanıyoruz. Orada bize bu konuların, bu videoların şefaatçi olacağına, hayır getireceğine, bereket getireceğine Allah Teala'dan ümit ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde umut ediyoruz. Haşa böyle bir niyetle çıktığımız yolda burada ümmeti Muhammed'in Müslümanlarına, çocuklarına yalan yanlış bilgiler verecek değiliz haşa arkadaşlar. Bütün konular kitaptan, kitaplı konuşuyoruz. Ama bugün birçok insan kitapsız konuşanların peşine gidiyorlar arkadaşlar. Adam yaslanmış koltuğa, kafasına geleni anlatıyor. Göke baktım şöyle, yıldıza baktım böyle, bir ebced hesabı yaptım, bir matematik yaptım, şu olacak diyor. Ya bir hadis söyle, bir ayet-i kerime söyle, bir Allah dostundan, bir alimlerden bir rivayet söyle. Yok. Hiçbir şey yok. Kendi kafasına göre uyduruyor. Birçok insan da ona inanıyor. İlginç geliyor. Neden? Çünkü adam çok ilginç konular anlatıyor. Uzayın derinliklerinden uzaylılar gelecekmiş, dünyayı istila edecekmiş. İşte bir yıldız varmış da dünyaya yaklaşıyor, dünyanın ortasına geçecek, dünyaya kuyruğu çarpacak bilmem ne diyerek yıllarca bir yıldızla adam yıllarca milleti başına toplamış. Az sayısı değil arkadaşlar. Milyonlarca, binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan dinliyorlar, inanıyorlar. Akıl alır gibi değil. Toplumun düştüğü hale bakın. Yani o adama desen ki o yıldız nerede, sen neyle takip ediyorsun? Uzay bilimci misin? Var mı aletlerin o yıldızı takip edebildiğin? Resmi bir kaynağın var mı desen yok. Nereden çıkardın? Kur'an'da Tarık Yıldızı yazıyor. Kur'an'daki Tarık Yıldızı senin anlattığın yıldız değil ki. Hangi yıldız o yıldız? O yıldız tefsirlerde geçiyor. Bütün yıldızlara bir kere Tarık deniyor. Çok aydınlık, parlak olan yıldızlara Tarık deniyor. Araplar o zaman şiirler yazıyordu Tarık isminde, Tarık yıldızı ile ilgili. İkincisi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifte Tarık vurucu anlamına geliyor. Şeytanlara atılan yıldızlardan bahsediyor. Onlara Tarık yıldızları deniliyor. O yıldız kaydığı anda işte o yıldıza Tarık diyebilirsiniz. Çünkü bir şeytanı vurdu buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Amcası İbn Abbas radıyallahu anh'la yan yana oturuyordu. Bakın dünyaya yaklaşan meteorlardan, gök taşlarından bahsetmiyoruz. Çok uzaklarda böyle, çok uzaklarda bazen yıldız kaymasını görürsünüz. Dünyanın yakınında değil de uzaklarda. İşte onlar gökyüzünü dinlemek için giden şeytanlara atılan yıldızlardır. Onlara Tarık deniliyor buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'deki Tarık yıldızı bu. Senin anlattığın bir yıldız uydurmuşsun, gelecekmiş, dünyaya çarpacakmış, dünya yok olacakmış, kıyamet kopacak, insanlık yok olacak, buz devri gelecek, işte kuraklık devri gelecek gibi böyle saçma sapan şeylerle insanları oyalıyorlar. Hiçbir kitapta rivayette yeri yok. Birisi çıkıyor, Mehdi'nin bir kardeşi vardır diyor, şu şöyle dedi diyor, 80 küsur alamet sayıyor. 80 küsürden 8 tanesi kitapta zor bulunuyor.
70 tanesi uydurma. Yani birisi çıkıyor, başına takke koymuş, eline sopa almış, cinler bana haber veriyor, işte istihbarat alıyoruz, mübarekler mübarekler. Ya mübarek olan yalan söyler mi? Söylediğinin %90'ı yalan çıkıyor. İsa Aleyhisselam İstanbul'da diyorsunuz, Müslümanlar sizi dinliyor. Yani insanlarda Allah korkusu kalmamış arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Bir de uyanıklar. Ne diyorlar? Biz söylemiyoruz bunu diyor. Kim söylüyor? Görünmeyen varlıklar söylüyor. Ben nasıl ikna olacağım senin görünmeyen varlıklarla konuştuğuna? Hadi konuşuyorsun, görünmeyen varlığın Müslüman olduğuna nasıl inanacağım? Belki şeytan seni Müslümanım diye aldatıyor. Olur mu diyor, işte şöyle yapıyorlar, onlar bize yardım ediyorlar. Hiç de yardım ettikleri yok. Bütün yaptıkları işler palavra. Sizi de aldatıyorlar. Eğer görüşüyorsanız, ben pek görüştüğünüze de inanmıyorum da görüşüyorsanız öyle sizi aldatıyorlar. Bir an önce tövbe istiğfar edin, onlardan kurtulun. Bu çarpılma alametidir. Allah muhafaza. İslamiyet'te bu çarpılma alameti. Yoksa veli olmayan bir zat, evliyalardan olmayan bir zat manevi hallere girmesi bütün İslam alimleri ittifakla ne demiştir? Bu kişide sıkıntı olur. Yani velilik makamda keşfin açılmadıysa, kalbin açılmadıysa senin manevi varlıklarla irtibata geçmen hayırlı değil. Bazı çok istisna ocak denilen, dededen atadan gelen bazı cinlerin, Müslüman cinlerin seçtiği insanlar oluyor. Onlara yardım ediyorlar. Ama onlara yardım ederken kesinlikle yalan konuşmazlar Müslüman cinler arkadaşlar. Böyle yalanlar konuşmazlar. Dediğim gibi bugün ortam çok karışık ve topluluklar böyle şeylere ilgi çektiği için, çok böyle uçuk kaçık şeyler anlattıkları için insanların ilgisini çekiyor, dikkatini çekiyor. Biz de dedik ki videolarda eğer bunları izleyecekseniz gidin bunları izlemek yerine bilim kurgu filmleri var, uçan kaçan filmler var, uzaylı filmleri var. Onları izleyin, daha hayırlı. Neden? En azından film olduğunu bilirsin de film bittiği anda kafandaki soru işaretleri de biter. Film bitti çünkü. Ama böyle ne oluyor bu şekilde izlediğiniz zaman? Her an rüyana giriyor. Gidiyorsun sağda solda anlatıyorsun. Bakın yakında uzaylılar gelecek. Nereden biliyorsun? Bizim yorumlara da gelip diyorsun. İşte uzaylılar gelecek. İsa diyorsun İstanbul'da diyorsun haşa. Ya İsa Aleyhisselam ta Deccal'den sonra geliyor. Emevi Camii'ne iniyor Şam'da. Açık hadis-i şerifler var. Eğer bir hadis-i şerife muhalif bir bilgi sunuluyorsa kim sunarsa sunsun. İsterse evliyayım diyen bizzat sunsun. O yalandır arkadaşlar. Hadis-i şerifle hak olan, gerçek olan bilgiler çelişmez. Bunları neden söyledik? Şimdi dünya düzeninden bahsedeceğiz. Uyanık olun. Uyanık olun. Kitaptan dinleyin. Ne dinleyecekseniz. Kitaptan dinleyin. Kitaptan kaynağı olmayan kaynak sorun kardeşim. Adam size şunu diyemez. Sen ne ilmin var? Kaynağı nereden bileceksin? Ya ne demek neyim? Ben senden daha alimim. Neden? Telefon denilen bir şey var. Hangi devirdeyiz biz? Google denilen bir şey var. Sen bana bir kaynağı söyle. Ben oraya yazarım. Senin bilmediğin konuları bile bulurum ben oradan diyeceksin. O sana kaynak söyleyecek. Misal İmam-ı Suyuti Hazretleri yazacaksın. İmam-ı Suyuti Hazretleri kimdir? Ehl-i sünnet alim, Mısır'da yaşamış, 1500'lü yıllarda yaşamış. İtibar edilen bir şahıs, İslam uleması itibar ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la uyanıkken 70 defa görüşmüş. Böyle manevi halleri olan büyük bir zat.
Tamam o zaman ben senin söylediğin kaynağı kabul ederim diyeceksin. Akıllı bir insan, Müslüman böyle araştırır. Yok, kaynak sorma yok. Abi gökten gelecek, şuradan gelecek. Ya adama sor, Tarık Yıldızı deyip duruyor adam. 2 yıldır karşıma çıkıyor, bana çok mesaj atıyorsunuz. Bir adama Allah rızası için sorun. Hangi teleskobu kullanıyorsun? Hangi teknolojik aletlerle gökyüzünü inceliyorsun? Bugün NASA'nın bile zor gördüğü yıldızları sen nasıl görüyorsun da nasıl tarif ediyorsun? Geldi dünyaya şu gün. Hani 2025'in başında çarpacaktı. 2025 bitiyor. Sonu geldi. Hala yok ortada. Ya işte Ankara'da bir ay görülüyor veya bir yıldız yaklaşmış. İşte bilmem Bursa'da bir yıldız yaklaşmış. Onun resmini çekmişler. İşte Tarık yıldızı geldi. Ne oldu geldi? Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar uyanık olun. Kitaptan konuşanları dinleyin. Ben zuhurat gördüm. Bakın bizim İslami camianın içerisinde de kürsülere çıkıyorlar. Kadının birisi bilmem nerede başka şehirde rüya görmüş, hayal görmüş. Belki de zuhurat görmüş. Bilemeyeceğiz orasını. Onu anlatıyor ve hoca efendiler çıkıyorlar. Kürsülerden zuhurat, hayal anlatıyor. İnsanların gördüğü hayali Müslümanlara anlatıyorlar. En son zuhuratlardan biri ne oldu? Filistin. Bakın arkadaşlar, dediler ki Filistin kurtulacak. Ne yaparsa kurtulacak. İşte cuma namazına yakın şu şu zikirleri yaparsan o da yetişmiyor zaten, imkanı yok. Kendileri söylerken de diyor bu nasıl yetişecek ki diyor. O zaman kadınlar yapsın, erkekler yapmasın diyor. Ya kendi kendileriyle çelişkiye düşüyorlar. Kamet ile sela ile cuma ezanı arasında şunlar yapılacak diyor. Yetişmesi mümkün değil. Onları yaptınız. Efendi Hazretleri demiş böyle. Zuhur atmış. Öyle diyorlar. Yapılınca ne olacak? Filistin kurtulacak. Ne kadar oldu? 15-20 günü geçti belki de. Söyleniliyor. Hani ne oldu Filistin? Kurtulmadı. Ne yapacağız bu sefer? Zuhurat kesin bir bilgi demek değil mi? Bizim bildiğimiz zuhurat öyle kesin bir bilgi. Bu yapılırsa Filistin kurtulacak. Ha hemen demedi ki Filistin kurtulacak ama ne zaman? Biz de biliyoruz zaten bütün hadis-i şerifler, rivayetler Filistin kurtulacak diyor. Siyah sancaklı ordu fethedecek orayı. Mehdi Aleyhisselam fethedecek. Zaten siz bunu söyleyerek zuhurat, eğer inanıyorsanız zuhurat olduğuna, Filistin kurtulacak kesinlikle diyorsunuz ki inanıyorsunuz. Kurtulacak diyorsunuz. O zaman Mehdi Aleyhisselam ve siyah sancaklı ordu kurtulacak, kurtaracak. Onlar gelecek yakın zamanda demiş oluyorsunuz. Farkında değilsiniz ne anlattığınızın. Arkadaşlar yani ya bende bir sorun var kafamda ya da bütün bu anlatılanlarda, bu sanal ortamda, kürsülerde bir sıkıntı var yani. Ben bunları neden anlatıyorum? Eğer yanlışım varsa beni uyarın da ben kendimi düzelteyim. Yok benim yanlışım yoksa bu insanları uyarın, onlar kendini düzelsin. Çünkü hiç iyiye gitmiyor memleket arkadaşlar. Hiç iyiye gitmiyor. Herkes hurafe, hayal, mayal, zuhurat, muhurat derken iş kötüye gidiyor. Efendi Hazretleri görülebilir, zuhurat olabilir, gerçek bir bilgi verebilir. Eyvallah. Kürsüden bütün insanlara bu gerçekmiş gibi, kesinmiş gibi anlatamazsınız. Neden? Onun zuhurat olduğunu kesin teyit etmeniz lazım. Kesin olarak onu kim edebilir? Ancak bir veli bizzat. Evet bu gördüğünüz, bu kadının anlattığı zuhurattır. Gerçekten de Efendi Hazretleri bunu söylemiştir derse o zaman olur. Ama çıkıp rastgele normal sıradan bir hoca bunun zuhurat olduğunu söyleyemez, bilemez arkadaşlar. Siz bu zuhuratın ne olduğunu birçoğunuz bilmediğiniz için belki beni anlayamıyorsunuz ama biz biliyoruz zuhuratın ne demek olduğunu. Böyle zuhurat olmaz.
Toplumlar, insanlar hayallere, zuhuratlara göre mi yaşayacağız şimdi? Kitap var, sünnet var, hadis var. Hadis-i şerif söylüyoruz. İmam-ı Suyuti'nin vallahi böyle hadis-i şerif yok diye yemin ediyorsunuz kürsüden. İmam-ı Suyuti gibi hazretlerinin hadis-i şerifini kabul etmiyorsunuz. Gidiyorsunuz bilmem nerede bir kadın rüya görmüş, hayal görmüş, onu zuhurat diye millete anlatıyorsunuz. Aradaki uçuk farka bakın. Ya Allah rızası için uyanın arkadaşlar. Bu yani biz aklımızı kiraya vermeyelim. Yani birisi bir şey dediği zaman hemen hocam bunu dedi, hemen onu yapalım. Ya bir dur, bir frene bas. Hocam bunu dedi de akla, mantığa, ilme, kitaba uygun mu? Zuhurat olması için bir şeyin zuhurat olmasını bilmiyor. Efendi Hazretleri hayattayken bu zuhurattır diyordu. Bu zuhurat değildir diyordu. Çünkü Efendi Hazretleri o makamda bir rüyanın zuhurat olup olmadığını Efendi Hazretleri karar verebilir. Şu anda karar verebilecek bir zat var mı aranızda? Varsa gösterin, biz de anlayalım, ona göre itibar edelim. O da yok diyorsunuz, kalmadı diyorsunuz. Herkes kendi kafasına göre her şeye zuhurat derse ne olur? Bir taraf o bir taraf İsmail Ağa diyor ki zuhuratta görüldü Efendi Hazretleri. Ben İsmail Ağa'nın yanındayım dedi. Onlar da öyle zuhurat görüyor. Biz hangisine inanacağız? Ya bu iş zuhuratla gitmez, hayalle gitmez. Ortada gerçekler var. Çok şey, her şey açık net zaten. Zuhurata gerek yok. Mehdi Aleyhisselam dönemine girildi. Artık dünya oraya gidiyor. Zaten bugün karışıklıklar Türkiye'ye doğru geliyor. Türkiye'de işin içine girdiği zaman zaten bütün her şeyi omuzlamış Türkiye. Bu iş burada düştü. Bu sancak buradan kalkacak. Bütün yük İslamiyet'in bütün yükü Türkiye'nin omuzlarında arkadaşlar. Türkiye böyle bir ülke. Hem maddi, zahiri hem de manevi çok büyük sorumlulukları olan bir ülke. Ve bu iş artık buraya geliyor. Buraya geldikten sonra Türkiye'de bir hareketlilik olduktan sonra dünya durmaz. Dünya kaynar. Armageddon dediğimiz harp başlar arkadaşlar. Biz zaten 3 yıldır bunu anlatıyoruz. Böyle olacak. İşin içine Türkiye'de girecek dedik ve bu işler başlayacak dedik. Onun için dikkat edin. Bu konuştuğumuz sözleri, anlattığımız konuları Müslüman kardeşlerinize anlatın. Her şeye, herkesin her anlattığına inanmasınlar. Çünkü neden? Çok karışık bir zamandayız. İnsanlar yanlış yorum yapabiliyorlar. Bir an içlerindeki heyecanla işte Filistin kurtulsun hepimiz istiyoruz. Bir görülen rüyayı zuhurat zannedebilirler, zuhuret diye anlatabilirler. Ama bunlar kesin diye itibar etmeyin arkadaşlar. İtibar etmeyin. Ben şu ana kadar zuhurat diye anlattıklarının hiçbirisini tuttuğunu görmedim. Zuhurat veriliyorsa Filistin kurtulacak. Ne zaman kurtulacak? Bunun bir tarih verilmesi lazım. Dediğimiz gibi neyse. O konular ayrı ayrı çok böyle uzun uzadıya konuşulacak konular. Burada bitirelim. Şimdi Türkiye'ye nasıl yaklaşıyor olaylar? Bunlardan bahsedelim. Türkiye'ye yaklaşan olaylarla az önce anlattığım olayların çok büyük alakası var. Biz uyanmazsak bize yaklaşan tehlikenin de farkında olmayız. Bir bakarsınız ki artık eskisi gibi gümbür gümbür öyle top, tank, tüfekle gelmiyorlar arkadaşlar. İlk etapta başka türlü geliyorlar.
O gelmeleriyle birlikte onun peşinden zaten top, tank, tüfek de işin içerisine giriyor. Onun öncesinde gizli sinsi bir şekilde geliyorlar. Bu gizli ve sinsi şekilde gelmelerine, sızmalarına karşı Müslümanların çok uyanık olması gerekiyor. Rabbim vatanımıza, milletimize zarar vermesin. Ay yıldızlı bayrağımızı, sancağımızı indirtmesin. İnşallah indirtmeyecek. Hatta dünyaya Osmanlı'dan daha güçlü bir halde hakim olacak bu ay yıldızlı bayrak. Bundan emin olun arkadaşlar. Bunda hiç şüphemiz yok. Ay yıldızlı bayrak hakim olacak. Bu ülke toprakları çok genişleyecek. Dünyaya hakim olacak. Dünyaya adalet ve huzur bu kırmızı sancak ile gelecek. Çünkü bu kırmızı sancağın içerisinde Müslüman millet var. Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Arap ne olursa olsun. Irkın hiç fark etmez. Müslüman olduktan sonra İngiliz olsun, Alman, Fransız kim olursa olsun Müslümanlar kardeştir. Bu bayrağın altında Müslümanların birleşeceği, 70 bin Kürt kardeşimizin Mehdi Aleyhisselam'ın ordusuna katılacağı, 400 bin Türk'ün Mehdi Aleyhisselam'ın ordusuna katılacağı rivayetlerde geçiyor. Birleşerek neredeyse 1 milyona yakın Mehdi Aleyhisselam'ın Rumlarla yapacağı harpte arkadaşlar çok büyük destekler vereceği ki Allah Teala hepsinden razı olsun. O mübarek zata bu şekilde destek veriliyor ve dünyaya adalet gelecek. Bununla bugünlerde çok uzak değil. Dünyada yaşanan olaylar onu gösteriyor. İşte şimdi bize yaklaşıyorlar. Yaklaşıyorlar. Dediğim gibi bu anlattığım olaylara dikkat edin. Bu sanal kirliliklerden kurtulalım. Kitapla, ilimle hareket edelim. Bilgiyle hareket edelim. Allah Teala şaşırmaktan hepimizi muhafaza eylesin arkadaşlar. Şimdi bunların yaklaşması nasıl olacak? Ondan bahsedelim. Türkiye'de bazı olaylar olacak. Allah Teala arkadaşlar dünyadan intikam alacağını ayet-i kerimede bildiriyor dedik. O ayet hakkında bir video yapmıştık. Takip eden kardeşlerimiz hatırlayacaklar. Ve o intikam başladı dedik. Duhayma fitnesiyle. Şu an bütün dünyayı sardı. Allah Teala dünyadan intikam alıyor. Biz de dünyanın içerisindeyiz. Türkiye'de de gizli, sıkıntılı insanlar mutlaka vardır. Yoksa bu kadar geçmişte yaşanan olaylar görüyorsunuz. Gizli suikastleri görüyorsunuz. Neden yaşandı bunlar? Demek ki Türkiye'nin içinde de FETÖ gibi sızmalar var arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı 3-5 dakikalık bahsedeceğim bir mesele var. Burada anlatamayacağım. Çünkü zamanı değil, yeri değil. Yine üyelik bölümünde anlatacağım. Şunu söyleyeyim ben size. Allah Teala 2026 yılında veya da 2027 yani bu yıllarda Muhsin Yazıcıoğlu'nun intikamını alacak. Allah Teala 2026-2027 yılında bu yıllarda Muhsin Yazıcıoğlu'nun intikamını alacak. Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte her nerede mazlum varsa bu zamana kadar şehit edilmiş. Bizim aramızdan şehitler verdik bu şekilde. Onların hepsinin intikamı bu birkaç yıl içerisinde alınacak arkadaşlar. Bunu yaşayıp Allah Teala nasip ederse göreceğiz. Bu konu hakkında şimdi nasıl alınacak, bu işler nasıl olacak? 4-5 dakikalık bir video yapıp üyelik bölümünde paylaşacağız. Çünkü önemli konular yeri zamanı geldiği zaman burada da paylaşırız. Dediğim gibi şu anda açık, herkese açık bir şekilde paylaşılacak bir konu değil bu. Ama burada şunu söyleyebiliriz. 2026 ve 2027'inde Allah Teala'nın izniyle Muhsin Yazıcıoğlu ve onun gibi şehit olan Türkiye'deki vatansever evlatlar, İmanlı Müslüman kardeşlerimizin intikamını Allah Teala alacak. Bu da neyi gösterecek? Demek ki neymiş? Sahipsiz değilmişiz. Yani işte güçsüz gibi görüldük. Böyle aramızdan suikastlere uğrayan Müslüman kardeşlerimiz oldu. Vatanını, milletini seven insanlar oldu. Allah Teala onlardan razı olsun. Allah Teala onlara rahmet eylesin. Çok büyük katkıları oldu bu vatana, millete. Ve onların başına böyle işler geldi, şehit edildiler. Bunları yapanlar, onları yapanlara yardım edenler, gizli sızmalar var ya, hepsinden intikam alındığını göreceğiz bu yıllarda. Bir konu daha var. Onu da orada anlatacağım. Hiç görmediniz. Hiçbir topluluk içerisinde görünmeyen bazı olaylar gerçekleşti bir topluluğun içerisinde. Ve neden hiçbir yerde gerçekleşmezken bu olaylar o topluluğun içerisinde gerçekleşti? İki kişi şehit edildi o topluluğun içerisinde ve birkaç kişinin başına da çok ilginç olaylar geldi. O topluluktan da Muhsin Yazıcıoğlu'ndan bahsederken ondan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Yeri zamanı geldiği zaman, bazı şeyler gün yüzüne çıktığı zaman o videolarda burada Allah Teala nasip ederse arşiv videosu zaten onlar saklıyoruz orada. Herkese açık bir şekilde paylaşacağız. Dediğim gibi arkadaşlar yeri zamanı gelmeden o konuları paylaşmayacağız. Bu konuları neden anlattık arkadaşlar? İşte bize yaklaşmaları ilk etapta metafizik varlıkları yolu ile bu şekilde olacak. Metafizik varlıklara bir alan açmak için Müslümanların, samimi Müslümanların inançlarını etkilemek isteyecekler. Bu şekilde bizi haktan, hakikatten, kitaplardan, asıl kaynaklardan uzaklaştırıp gökteki yıldızlarla, güneşlerle oyalayacaklar arkadaşlar. Bu oyunlara sakın gelmeyin. Cinlerle, yıldızlarla, gökyüzündeki güneşlerle, hayalle, rüyayla anlaşılacak meseleler değil bu meseleler. Bu meseleler kitapla olur arkadaşlar. Kitapsız anlatılan konular rüya diye anlatılabilir. Bu benim yorumum diye anlatılabilir. Kesinmiş gibi bu böyledir, bu böyle duyduk, bu böyledir diyerek anlatıldığı zaman ne olur? Birçok insan ona inanır. Bugün günümüzde olduğu gibi hiç sorgulamadan. Neye göre, neden, nerede gördün, aslı nedir, sen nereden öğrendin diye şu soruyu soramıyor insanlar. Ya arkadaşlar bu bu kadar zor değil. Adam diyor ki Tarık Yıldızı'ndan bahsediyor. Ya sen nasıl gördün bunu? Hangi teleskopla? NASA bugün zor görüyor, uzayda bu olayları inceliyor. Kuyruğu çarpacakmış, başı da değil. Kuyruğunun çarpacağını sen nasıl hesapladın? Binler, on binlerce, ne bini, on binlerce, yüz binlerce insan bunları takip ediyor dediğimiz gibi. Birçok olay bu şekilde. Daha benim size anlatmadığımız birçok mesele var. Bu şekilde insanlar uydurma bilgilerle oyalanıyor. Biz de kitaptan bir konu söylediğimiz zaman bunu inkar etmeye çalışıyor insanlar. Akıl alır gibi değil arkadaşlar. Gerçekten de büyük bir sorun var ortada. Fark edilmeyen insanlar tarafından çok büyük bir sorun var ortada. Ya bu bu kadar çok net bir mesele. Kitaptaki bilgi bilgidir. Kitapta olmayan bilgi bir yorumdur. Yorum da değil diyorsa adam, gerçek kesin gibi anlatıyorsa, bu böyledir, bu böyledir diye benim yorumum, rüyam, hayalim değil diyerek anlatıyorsa o bir yalandır.
Bu kadar basit yani, anlaşılacak mesele bu kadar basit. Ya senin bir şeyi kesin olarak anlatman için bir şeye dayanman gerekiyor. Nedir o dayandığın kaynak nedir? Yani bir veli zat mı var? O veli zat kim? Bir cihazın mı var? Teleskoptan daha gelişmiş bir cihaz mı icat ettin? Sen o gökyüzündeki o sırlara nasıl eriyorsun? Nasıl buluyorsun? Ebced hesabı yaptım diyorsun. Neye göre yapıyorsun? Söylediğin hiçbir şey çıkmıyor. Yalan yanlış çıkıyor. İşte diyorum ya, şu kadar Mehdi'nin 80 küsur alameti sayıyorsun. Kitapta benim gördüğüm. Bu ya 20 yıldır Mehdi konusunu araştırıyorum. Senin saydıklarından 8 tanesi zor var kitapta. Gerisini nereden buldun? Kaynak yok. Kaynak yok arkadaşlar. Bakın bunlara dikkat edin. Bu olaylara dikkat edin. İşte bu şekilde. Neden? Maneviyatımız gittiği zaman bizim, haktan hakikatten uzaklaştığımız zaman bir Nuaym bin Hammad Hazretlerinden, bir İmam-ı Suyuti Hazretlerinden, hadis-i şerif kitaplarından, İbn Hacer el-Heytemi'den, İmam-ı Şarani Hazretlerinden, böyle büyük alimlerden uzaklaştığımız zaman, gökteki ayları, yıldızlara ağzımızı açıp havaya baktığımız zaman ne olur? Düşman gelir bizi istila eder. Allah muhafaza, bugün de bu halde olduğumuz görülüyor. Çok tehlikeli bir hal. Bizi dinleyen kardeşlerimize de aslında büyük bir vazife düşüyor. Çevrenizde arkadaşlar aslı astarı olmayan bilgilere inanmayın. WhatsApp'larda, Facebook'larda, sanal Instagram'larda, TikTok'larda yazılar paylaşılıyor. Altına Mevlana yazıyor, Yunus Emre yazıyor. Onların çoğu yalan. Çoğu yalan. O sözlere kapılıyorlar. Böyle uydurma sözler paylaşılıyor. İnsanlar takip etsin, çoğalsın, izleneyim diye. Kaynağını sorun. Kaynağını sorun. Sen bu bilgiye nasıl eriştin diye sorun. Bakın o kadar 200'den fazla videomuz var kanalımızda. Hepsinde de kaynak veriyoruz. Bakın şu kitaptan okuduk, şu alim, ehli sünnet alim. Rastgele bir alimden de bahsetmiyoruz. Yani ehli sünnet itikadı dışında Şiadır, Vahabidir, Selefidir, haşa onlardan. Zaten onlara alim denmez de yani onların kendine göre bilgin gördüğü insanlardan bir kaynak da vermiyoruz biz kanalımızda. Durum böyleyken şimdi adamın cinlerden aldığı haberle getiriyorsunuz yıldızlardan aldığı haberi, yani bizim videolarla kıyaslanması bile hadis-i şeriflere biraz saygısızlık olur arkadaşlar. Biraz değil aslında, tam saygısızlık olur yani. Yani anlatmak istediğimizi anlıyorsunuz inşallah. Bu şekilde bir İslami toplum yıpratılmak istendiği etapta, ilk etapta bu şekilde yıpratılır ve manevi duygularından uzaklaştırılarak haktan hakikatten havadaki gökteki yıldızlara, güneşleri izletirler insanlara. Bu defa gelirler, dediğim gibi bize büyük zarar verirler. Allah Teala fırsat vermesin. Bu bir uyanıştır arkadaşlar. Bu konular uyanıştır. Allah Teala Rabbim tüm ümmeti Muhammed'in, Müslümanların ferasetini, basiretini açsın, uyandırsın. Çünkü düşman bizi biliyor, biz düşmanı bilmiyoruz. En tehlikeli durum bu. Düşman bizi çok iyi biliyor ve biz düşmanı hiç tanımıyoruz. İşte biz o tanımadığınız düşmanı size tanıtmak için elimizden geleni yapacağız. Bu şekilde videolar yaparak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki videomuz inşallah ne yönde? Dünyadaki bu düşmanın kurduğu düzen. Bize karşı nasıl bir düzen kurdular? Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Amaçları nedir? Hedefleri nedir? Ve bunun karşısında bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu konular hakkında da video yapacağız. Çok önemli konular. İnşallah sizle paylaşacağız. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.